yirmi üç Nisan, baharın tam ortası. Büyük bir bayram kutlar tüm Türkiye'nin her yanı. Atatürk bize armağan etti bugünü. Çocuklara adadı, özgürlük ve sevgi dolu. yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan, çocuk bayramı coşkuyla kutlar her insan. Atatürk'ümüzü anıyoruz bugün de. Onun izinden gidiyoruz her daim her yerde. Çanakkale'de savaştı, vatanı kurtardı, Cumhuriyeti kurdu, bize yol gösterdi. Eğitime önem verdi, bilimi teşvik etti. Çocuklara inandı, geleceğe ışık tuttu. yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan, çocuk bayramı coşkuyla kutlar her insan. Atatürk'ümüzü anıyoruz bugün de. Onun izinden gidiyoruz her daim her yerde. Bizler Atatürk'ün çocuklarıyız. Onun ilke ve inkılaplarına bağlıyız. Özgürlük ve bağımsızlık için her zaman savaşırız. Vatanımızı seviyoruz, sonsuza kadar yaşatacağız. yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan, çocuk bayramı coşkuyla kutlar her insan. Atatürk'ümüzü anıyoruz bugün de. Onun izinden gidiyoruz her daim her yerde. Teşekkürler atam, bize ışık tuttuğun için, çocukluk armağan ettiğin için. Seni unutmayacağız, daima kalbimizde yaşayacaksın. yirmi üç Nisan'da ve her gün seni saygıyla anacağız.